11. mektup Bu mektup yine yüksek mürşidine yazılmıştır. Bazı keşifleri ve kusurlarını görmek makamının hasıl olduğu ve şeyh Ebu Said Ebul Hayr'ın sözünün açıklanması bildirilmektedir. Kölelerinizin en aşağısı olan Ahmet yüksek katınıza sunar. Önceleri kendimi içinde gördüğüm makamı yüksek emrinize uyarak bir daha düşündüm. Üç halifenin Rıdvanullahi Teala aleyhim bu makamdan geçtikleri görüldü. Fakat orası makamım olmadığı ve çok kalmadığım için birinci çıkışımda onları görmemiştim. Bunlar gibi Ehl-i Beyt'in 12 imamından İmam Hasan ve Hüseyin ve Zeynel Abidin'den başkaları da radiyallahu teala anhüm bu makamda yerleşmemişti. Fakat buradan geçmişlerdi. Çok inceleyerek anlaşıldı. Önce kendimi bu makama uygun görmemiştim. Uygun olmamak iki türlüdür. Birincisi yollardan hiçbir yol bulunamamasıdır. Bunun için uygunsuzluk olur bir yol gösterilince bu uygunsuzluk aradan kalkar. İkincisi tam uygunsuzluktur ki aradan hiç kalkmaz. O makama kavuşturan yol iki tanedir. Bir üçüncüsü yoktur. Yani bir üçüncü yol görünmüyor. Birinci yol kendini kusurlu ve aşağı görmektir ve iyi niyetlerini de beğenmemektir. Kuvvetle çekildiği halde kendini kabahatli bilmektir. İkinci yol, çekile çekile sülûkünü tamamlayan ve talipleri de çekip ulaştırabilen bir mürşidin sohbetine kavuşmaktır. Allahü Teala yüksek kapınızda saçılan imkanlarınızın yardımı ile yaratılıştaki istidat kadar birinci yoldan ihsan eyledi. Yaptığım iyiliklerden, hiçbirini beğenmiyorum. O işin ayıplarını, kusurlarını bulmadıkça rahat edemiyorum. Sağ omuzumdaki meleklerin yazacağı iyi bir iş yaptığımı bilmiyorum. Bu meleklerin elindeki sayfelerin bomboş olduğunu, meleklerin bir şey yazmadığını anlıyorum. Böyle bir kimseyi Allahü Teala beğenir mi? Dünyada bulunan her insan, hatta frenk kâfirlerini ve sapıklarını, zındıkları, her bakımdan kendimden daha iyi görüyorum. Bunların en kötüsü olarak kendimi görüyorum. Her ne kadar cezbe ile seyri ilallah tamam oldu ise de birkaç parçası kalmıştı. Bunlar da seyri fillah makamının ortasında hasıl olan fenada tamam oldular bu fenadaki halleri bundan önce uzun uzun yazarak yüksek kapınıza sunmuştum. Hacı Ahrar Hazretlerinin bu işin sonu fenaya kavuşmaktır. Sözündeki fena tecelli zattan ve seyri fillah'tan sonra hasıl olan fena olmalıdır. Fenayı iradette bu fenanın dallarından biridir. Farisi Beyt tercümesi bir kimsede hasıl olmazsa fena hak alaya yol bulamaz asla. Bu makama bağlılığı olmayanların da iki türlü oldukları göründü. Birincileri bu makamı istiyorlar ve ona kavuşturan yolu arıyorlar. İkincileri bu makamı istemiyorlar ve hiç aramıyorlar. Yüksek teveccühlerinizin o makama kavuşturan iki yoldan ikincisiyle olduğu daha çok görülüyor ve bu yola daha uygun oluyor. Yüksek kapınızdan aldığım emre uyarak birkaç şeyi bildirmek saygısızlığında bulundum. Yoksa Farisi Mısra tercümesi ben o Ahmed'im ki eskisi gibiyim. Eskisi gibiyim. İkinci olarak sunulur ki o makamı ikinci olarak incelediğimde birbiri üstünde birçok başka makamlar da göründü. Yalvararak, kırılarak uğraştıktan sonra önceki makamın üstündeki makama kavuşuldu. Bu makamın Hazreti Osman-ı Zinnureyn'in makamı olduğu, diğer halifelerin de buradan geçtikleri anlaşıldı. Bu makamda talipleri yetiştirmek ve irşad etmek makamıdır. Şimdi bunun üstünde de iki makam bildirilecek ki bunlar da tekmil ve irşat makamıdır. Bunlardan biri önceki makamın üstünde görüldü. Bu makama çıkınca Hazreti Ömerül Faruk'un makamı olduğu anlaşıldı. Öteki üç halife de bu makamdan geçmişlerdir. Bu makamın üstünde Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın makamı göründü. Radiyallahu anhum ecmain. Bu makama da çıkıldı. Büyüklerimizden Hace Nakşibend, Kaddesallahu sırrehül akdes hazretleri her makamda yanımda geliyordu. Öteki üç halife de bu makamdan geçmişlerdi. Aramızdaki ayrılık şu idi ki, biz bu makamlardan geçiyorduk. Onlar ise bu makamların sahipleriydi. Biz yolcu olarak geçip gidiyorduk. Onlar bu yüksek makamlarında kalıyorlardı. Bu makamın üstünde yalnız bir makam vardı. Başka hiçbir makam görünmüyordu. Bu bir makam, Peygamberlerin sonuncusu olan Muhammed aleyhisselamın aleyhimine Salavati eten muha ve minet tahiyyati ekmeluha makamıydı. Hazreti Sıddık'ın radıyallahu teala an makamı karşısında çok yüksek nurdan bir makam vardı. Bunun gibi hiçbir makam görülmemişti. O makamdan biraz daha yüksek idi. Kanapenin yerden daha yüksek olması gibiydi. Bu makamın mahbubiyet makamı olduğu anlaşıldı. Bu makam çok süslü ve işlemeliydi. Onun süsleri, nakışları bana aksetti. Kendimi de öyle süslü gördüm. Bundan sonra kendimi de latif, maddesiz buldum. Hava gibi yahut bulut gibi her tarafa yayılmış olduğumu gördüm. Birkaç yeri daha çok kapladım. Hace Nakşibend Hazretlerini, Hazreti Sıddık'ın radıyallahu anhuma) makamında ve kendimi onun karşısındaki makamda buldum. Bildirdiğim haldeydim. Bu çok tatlı işleri bırakmak istemiyorum. Fakat herkes sapıklık, taşkınlık denizinde girdaba yakalanarak boğulmaktadır. İnsanları bu girdaptan kurtaracak kadar güçlü olduğunu anlayan bir kimse bunların haline nasıl seyirci kalabilir? Kendinin başka işi var ise de bunları kurtarmaya uğraşması lazımdır ve daha iyidir. Fakat bu işi başarırken hasıl olan kuruntular ve bozuk düşünceler için istiğfar etmek şarttır. Bu iş ancak bu şartla faydalı olur, beğenilir. Bu şart yerine getirilmezse hiç beğenilmez. Aşağıya atılır. Fakat Hacı Nakşibend Hazretleri ve Hacı Alaeddin Attar Hazretleri kaddesallahu teala esrarühuma bu şartı düşünmeyerek beğenilmişlerdir. Bu aşağı kölenizin bu şartı düşünmeksizin çalışması ise bazen beğenilmektedir, bazen de atılmaktadır. Nefahat kitabında Şeyh Ebu Saide Ebul Hayr'ın sözleri arasında diyor ki: Ayn yani kendisi kalmadı. Eseri yani izi nasıl kalır? Müddessir suresinin 28. ayetinde buyurulduğu gibi geride bir şey kalmaz. Bu söz ilk bakışta güç göründü. Çünkü Şeyh Muhyiddin Arabi Hazretleri ve ona uyanlar diyorlar ki bir şeyin aynı yani kendisi yok olamaz. Çünkü Allahü Teala o şeyin varlığını bilmektedir. Yok olursa Allahü Teala'nın bilgisi bilgisizlik olur. Aynı yok olmayınca eseri nereye gidecek? Bu sözleri zihnimde yerleşmişti. Ebu Said Hazretlerinin sözü çözülemedi. Çok uğraştım, Allahü Teala bu sözün iç yüzünü açığa çıkardı. Aynı da kalmaz, eser de kalmaz olduğu anlaşıldı. Kendimi de böyle olmuş buldum. Hiç güçlük kalmadı. Bu marifetin makamı da göründü. Çok yüksek idi. Şeyh Muhyiddin'in ve ona uyanların söyledikleri makamın üstündeydi. Bu iki marifet birbirini bozmuyordu. Çünkü biri bir makamda, öteki ise başka makamda anlaşılmıştı. Daha çok açıklamak, sözü uzatacak ve usandıracaktır. Şeyh Ebu Said Hazretleri, bu tecellinin devamlı olduğunu bildirmişti. Bu tecellinin ne demek olduğu ve devamlı olmasının nasıl olduğu da gösterildi. Kendimde de bu hadisi yani tecelliyi aralıksız buldum. Bu hadisin daimi olması çok az kimselere nasip olur. İmam-ı Rabbani Kuddisesi Ruh Hazretlerinin hadis kelimesiyle anlattıkları şey tecelli zati olduğu başka mektuplardan anlaşılmaktadır. Allahü Teala'nın zatı başkalarına çok aralıkla tecelli ettiği halde kendisine aralıksız tecelli etmektedir. Kitap okumak hiç tatlı gelmiyor. Yalnız büyüklerin yüksek makamlardaki hallerinin bir yere yazılmasını sonra bunları okumayı istiyorum. Eski büyüklerin hallerini okumak her şeyden daha tatlı geliyor. Marifetlerin inceliklerini ve hele tevhid-i vücudi ve mertebelerin tenezzüllerini bildiren yazıları okuyamıyorum. Bu halimi Şeyh Alaüd Devleyi Semnani Hazretlerine çok uygun buluyorum. Bu bilgilerdeki zevkim ve halim onunla birleşmektedir. Fakat eski bilgilerim bu marifetleri inkar etmeme ve sert karşılamama mani oluyor. Bazı hastalıkların giderilmesi için birkaç kere teveccüh olundu ve tesiri görüldü. Bunun gibi birkaç ölünün mezardaki halleri göründü bunların da azaplardan sıkıntılardan kurtulmaları için teveccüh olundu fakat şimdi hiçbir şeye teveccüh etmeye gücüm kalmamıştır hiçbir şey için kendimi toparlayamıyorum birkaç kimse bu fakire sert davrandılar ve acı söylediler bu fakire bağlı olanlardan çoklarını boş yere incittiler ve yerlerinden uzaklaştırdılar. Bundan dolayı gönlüme hiçbir toz konmadı, bir sıkıntı gelmedi. Nerede kaldı onların kötülüğü zihnimizden geçmiş ola? Sevdiklerimizden birkaçı, cezbe makamında şuhut ve marifet elde etmişlerdi. Ve şimdiye kadar, sülük konaklarına ayak basmamışlardır. Bunların hallerinden az bir şey sunuyorum.'' cezbeyi bitirdikten sonra Allahü Teala'nın bunları sülük nimetine kavuşturmakla şereflendirmesini umuyorum. Şeyh Nur bulunduğu makamda bağlı kalmaktadır. Cezme makamındaki daha yukarı bir noktaya çıkamıyor. Üzücü hareketleri ve halleri oluyor. Kabahatini anlamıyor. Bunun için onun işi ilerlemiyor. Bunun gibi sevdiklerimizin çoğu edepleri iyi gözetmedikleri için oldukları makamlarda kalıyorlar şuna şaşılır ki bu fakir hiçbirinin yolda kalmasını dilemiyorum hatta hepsinin ilerlemesini istiyorum fakat elde olmayarak işleri öylece duruyor halbuki bu yol çabuk kavuşturucudur Mevlana Mahmut son noktaya indi cezbeyi sonuna ulaştırdı o makamın aracılığına kavuştu ve kafasını bir bakımdan nihayete ulaştırdı önce sıfatları hatta sıfatları durduran nuru kendinden ayrı görmüştü kendisini boş bir kalıp olarak bulmuştu sonra sıfatları zattan ayrılmış gördü bu görüşle cezme makamından ehadiyete kavuştu. Şimdi her şeyi ve kendini yok sanmaktadır. İhata ve maiyet görmemektedir. Gizlilerin gizlisine öyle bağlanmıştır ki şaşkın ve cahil bir haldedir. Seyyid Şah Hüseyin de cezbe makamının sonuna yaklaştı ve başı son noktaya ulaştı. Bu da Allahü Teala'nın sıfatlarını zatından ayrı görmektedir. Fakat bir olan bu zatı her yerde bulmaktadır. Bundan zevk almaktadır. Meyan Cafer de son noktaya yaklaştı. Çok sevinçlidir. Hareketli ve seslidir. Şah Hüseyin'e yaklaşmıştır. Diğer sevdiklerimizin halleri de başka başkadır. Meyan şeyh ve Şeyh İsa ve Şeyh Kemal cezbe makamında yukarıki noktaya çıkmışlardır. Şeyh Kemal inmeye de başlamıştır. Şeyh Nakuri yukarıdaki noktanın altına gelmiştir. Fakat daha gidecek çok yolu vardır. Buradaki sevdiklerimizden şimdiye kadar sekiz veya dokuz hatta on kişi yukarıdaki noktanın altına ulaşmıştır. Birkaçı noktaya gelmiş ve inmeye başlamışlardır. Kimisi noktaya yakin, kimisi uzaktır. Meyan şeyh, müzemmil, kendini yok buluyor. Sıfatları asıldan görüyor. Mutlak olan varlığı her yerde buluyor. Hatta hiçbirini görmüyor. Mevlana Mahuda talipleri yetiştirmek için izin vermenin iyi olacağı görünüyor fakat cezbeye uygun icazet olacaktır. Her ne kadar onun da istifade edeceği birkaç şey kalmış ise de gitmek için acele etti, durmadı. Yüksek kapınıza kavuşmak için yola çıktı. Ona yarayacak bir vazifeyi kendisine buyurursunuz. Bu aşağı köleniz bildiğini yazdı. Emir sizindir. Hacı Ziyaettin Muhammed Birkaç gün burada kaldı. Biraz huzur ve cemiyet edindi. Fakat sonunda geçim sıkıntısından kendini toparlayamadı, askere gitti. Mevlana Şir Muhammed'in oğlu da yüksek kapınıza doğru yola çıktı. Biraz huzur ve cemiyet edinmiştir. Bazı engeller dolayısıyla o kadar ilerleyemedi. Daha çok yazmak saygısızlık olacaktır. Farisi Mısra tercümesi. Köle kendi haddini bilmelidir. Mektubu yazdıktan sonra bir hal kapladı. Yazmakla anlatılacak gibi değildir. Bu haldeyken fenayı irade hasıl oldu. Daha önce de bir şeye istek kalmamıştı. Fakat istek büsbütün yok olmamıştı o halimi yüksek kapınıza sunmuştum. Şimdi irade de kökünden kazındı. Şimdi ne istenilen bir şey var ne de istek var. Bu fenanın şekli de gösterildi. Bu makama uygun olan birçok bilgiler de verildi. Bu bilgiler çok ince ve karışık olduklarından yazılması güç oluyor. Bunun için Bunlar üzerinde kalem yürütemedim. Bu fenanın hasıl olduğu ve ilimlerin verildiği zaman vahdetten ileride yepyeni şeyler göründü. Vahdetin ötesinde bir şey görülemeyeceği, hatta hiçbir bağlılık bulunmadığı belli ise de bulunanı yazmayı emir buyurmuştunuz. Bir şeyi iyi anlamadıkça yazmaya cesaret edemiyorum. Bu makamın şekli Vahdetin ötesinde öyle göründü ki Egre şehri Delhi şehrinin ötesinde bulunduğu gibi. Bu görüşün doğruluğunda hiç şüphe kalmadı. Her ne kadar gözümde ne vahdet var ne vahdetten ötesi var ve ne de hakikat olarak veya hakkı onun ötesinde bileceğim bir makam var. Hayret ve cehalet tamdır. Bu görüşlerle hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Ne yazacağımı bilemiyorum. Hep birbirine uymayan şeyler, hiçbiri anlatılamıyor. Fakat hepsinin varlığında şüphem yoktur. Estağfirullah ve etûb-i ilallah min cemî'i mâ kerihallah kavlen ve fiilen ve hatıran ve naziran. Yani, Allahü Teala'dan mağfiret dilerim ve Allahü Teala'nın beğenmediği sözden, işten, düşünceden ve görüşten Allahü Teala'ya tövbe ederim. Şimdi anlaşıldı ki bundan önce sıfatların fenası yani sıfatları unutmak, sıfatların birbirlerinden ayrılmamalarına sebep olan şeyler de fena idi. Bu şeyler Vahdette bulunmaktaydılar. Bunlar yok olmuşlardı. Şimdi sıfatların kendileri de vahdette bulunarak olsa bile yok oldu. Ehadiyet kahramanı varlıkta hiçbir şey bırakmadı. İlmi ilahi de sıfatların topluca veya birer birer olan ayrılıkları da kalmadı. Yalnız hariç göründü. Allahü Teala var idi. Ondan başka hiçbir şey yok idi. Şimdi de böyledir. Bundan önce bu hadisi şerifi yalnız biliyordum. Fakat bu halde değildim. Bu halimin doğruluğunda veya yanlışlığında bu fakiri uyandıracağınızı ümit ederim. Mevlana Kasım Ali'nin tekmin makamına eriştiği görülüyor. Oradaki sevdiklerimizden birkaçının da bu makama ulaştıkları anlaşılıyor. Her şeyin doğrusunu ancak Allahü Teala bilir.